Gizemli şeyler part 2, bir tane göstereceğim yalnız. Zar zor buldum. Arkadaşlar, şimdi buraya giriyorsunuz. Buradaki sandık var. Onu açamıyoruz. Ben onun anahtarını buldum. Şimdi buraya geliyoruz. Şu var ya, şu şu. Böyle içine tıklayıp anahtar çıkıyor. Alıyoruz. Onu götürüyoruz böyle. Yapıyoruz. İşte. Şimdi o anahtarı aldık. Açıldı. Oh my God. Bulundu. Bulundu ve bye bye. İyi iyi. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone atmayı aşağıdan, ay diyemedim. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bye bye. Like like like.